Ano. Yuh. Cepten iki tık internete girdik, hale bak.
Atla kardeşim. Bir ay öncesine gidiyoruz, o faturayı düzeltiyoruz. Hayda, yine fazla geldik herhalde.
Aa, tablo kadastro.
Siz kimsiniz?
Faturayı düzeltmek için
Arkadaş memur.
Ha siz yenisiniz.
<laughs>
O zaman bunlara, bunlara, bunlara damga. Bunları, bunları, bunlara pulla. Sonra da postaya.
e-postayla olmuyor mu bu?
Oluyor. Al bak. Buradan da Facebook'a girersin.
Kim efendim?